Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hoş geldiniz abiler, abiler. Bir yer katar mısınız acaba? Ben bebek oldum da. <laughs> Ne kadar sinir bozucu bir bebeğim. Hemen şu bebek yaramaz bir bebek olarak şu motorla oynamalıyım. Hemen oynamalıyım. Bu kiminmiş motoru? Buradan Bengar'a selam söylüyorum. Arkadaşım senin motorunu aldım gidiyorum. Bugün arkadaşlar bir aile bulup doğumdan ölüme trolleyeceğim onları. Mükemmel değil mi? Yine mükemmelim değil mi arkadaşlar? Bence de öyleyim. Tabii uzun zamandır şu dağlar keyi delmiyorum. Gerçekten nedense bunu unutuyorum artık. Hemen bir delip geleyim arkadaşlar bu dağlar keyi. Dağlar ke. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Ben Reyhan değilim ya. Kendi kendimle konuşurken mi kafayı bozmuş olamam değil mi arkadaşlar? Tabii bu kadar kafada saç olunca arkadaşlar kafam üşüyor olabilir. Neyse hemen delelim. Dağları deldim, tek başıma çölleri açtım. Bir tek ben aileleri yendim, kız başıma. Yanlış anlamayın ama beyaz oyunu hiç kimse yıkamaz lan. Evet arkadaşlar, ablalar abiler like attık, abone olduk, bildiğimizi açtık mı acaba? Bak bu saçlarım, eğer like atmazsanız benim saçlarım gibi saçlarınız olsun İnşallah. Yapayım yapayım. Amin ki amin diyen kız gibi yaparım bak. Amin amin. <laughs> Her neyse server'a karışalım arkadaşlar, görüyorsun. Bu gece ay bile dolunay olmuş. Ağlıyor benim saçlarım için. Zat! <laughs> Abla, abla dur, annem olurmuşum, babayı da bulurum bununla ben. Abla dur, abla dur, dur, dur. <laughs> Gitmesene. Bir dakika ablacığım. Abla, abla kurban olayım. Kurban ablam, kurban eke. Ne lan? Abla kaçtı benden. Yazıklar olsun. Bir çocuğa kıyılayım mı be abla? Abla oradaymış. Abla, abla. <laughs> Ayı. <laughs> Bu kadar hızlı Esrar'da bile annemi bulamazdım. <laughs> Gerçek anlamda. Anne duyuyormuşsun, lütfen beni bırakma. Beni bırakma anne. Beni bırakma. Anne. Mam diyeyim bari. Lan annem ne yapıyor? Psikolojisi bozulmuş annemin arkadaşlar. O yüzden beni bırakmış tanıdım. <laughs> Neyse başka anne bulurum ben de. Anne. Aa, annem bir kraliçe mi? <laughs> Anne. Anne. Evleniyor mu kış? Evleniyor mu kış anne? Annem kendisine koca buymuş arkadaşlar. Maalesef. Maalesef. Sanırım düğün hazırlıkları var anneme. <laughs> Bu anne de beni kabul etmiyor. Oha!
Baba. Uyumuş babam. <laughs> Zort. Jot. Jot. Baba. Baba. Baba sevim yok diyor babam. Babam sevim yok diyor. Annemle yeni tanışıyor babam. Oha bu ne oluyor la? Oha. Oh my god. Paranormal olaylar oluyor Brookhaven'da. Şuna bakılsa. Baba mı diyor. Evet. Senin mi çocuk diyor kız da. Ne bileyim diyor. Evet. O benim babam. Skibidi tuvalet olmuş benim baba. <laughs> Zor. Niye baba diyor? Evet o benim baba baba. Annen nerede diyor. Şişleri ömüyor abla. Annem şişleri ömüyor. <laughs> Tövbe yarabbim. Allah korusun. Allah'ım Allah'ım korusun. Tövbe estağfurullah diyor. O da bana diyor. <laughs> Baba. Baba. Skibidi tuvalette. İşe mi başladın sen? <laughs> İşe mi başladın sen? Çocuğun da sahip çıkmıyor musun diyor. Lan ikisi de birden gitti. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum lan? <laughs> Ne diyor o da? Ne? Gel işe diyor. Kim diyor o da? Aha geldi diyor. Baba. Baba. Beni kabul ediyormuşsun. Ediyormuşsun. Et lütfen. <laughs> Bu ne oldu be? Amcam iptal. Bu da sanırım amcam benim yani. Aynı genden geliyorlar. <laughs> Babaşı bebeği kabul ediyor mu diyor. <laughs> Kız da bir kayıp. Ediyorum diyor. Oyey! Oyey! Etme de göğeyim. Mahkemeye gideyim. Baba lık davası açarım. <laughs> Diğeri de annen galiba diyor. Zort benim aile neden böyle? Evet o benim annem. Niye amcam dedim ki? Anne. <laughs> Nasıl diyor. Nasıl? <laughs> Yusufi. <laughs> Ailem normal değil arkadaşlar. Ne diyor? Ay. Bu ne hal? <laughs> Bu ne hal anne? Anneciğim ne oluyor burada? <laughs> Aile mük diyor şu kız da. <laughs> Aileye bak ya. Göz yarışması diyor. Ne gözü be? Bu kim kanka diyor. Kedicik ben onların kızlarıyım. <laughs> Evet kanka diyor da. <laughs> Anne de buldu diyor. Baba. Babam uvu babam. <laughs> Efendim kızım diyor. Anne nerede? Anne nerede? Anana sor diyor. <laughs> O da anana sor anana. Anne nerede? Doğru diyor.
Ne alaka ya? Şimdi bu babam mı? Anne mi? Sana anne bulamadık hala diyor. O zaman sipariş ver. <laughs> Anneyi siparişle alırken mi? <laughs> Sipariş ver baba. Babacığım. Sipariş verir misin? Neyle olsun diyor bu kız da. <laughs> Gülüyor. Gülen yüzlü, tatlı, bir yaşta payayı. <laughs> Bir yaşta payayı. Paya da olsun yani. Şimdi Allah'tan istemişken. <laughs> Tövbe ya. Tövbe ya. Diyor. Belki baban zengindir diyor. Maalesef değil sanıyım. <laughs> Baba seni zenginim diyor. Oo, kral baba. <laughs> Wow, zengin diyor kız da. Oo, kral baba. Baba kucağıma alayım bir. Maşallah babam paya çıkaydı. <laughs> Çocuk da diyor ki ben de zenginim. Allah biliyorsunuz. Herkes zenginle kaynıyor lan bu yaşı. Lan bu ne yapıyor lan? Babacım, babacım. Babayı mı aldı lan? Babam nerede? Baba? Babam arabada mı? <laughs> Babam ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Mesnevi'den ders aldım. <laughs> Sonra diyorsunuz ki abla senin giydiğin şövalyeler niye bu kadar eğlenceli? Çünkü ben psikopatları çekiyorum kendim gibi. <laughs> Babam nerede lan? Lan babam nerede lan? Ha burada. Arabanın içinde. Baba! Baba at ne olmuş lan öyle? <laughs> Duyun, duyun, ata bakmam lazım. Aa, at ne olmuş arkadaşlar öyle böyle yapıyor. Böyle böyle. <laughs> At öyle olmuş yani. Lan bir dur yerinde çocuğum. Babam onun içinde oturuyor. Babam ne diyor? Kızım diyor. Babacığım neredesin ya? Neredesin sen ya? Korktum seni kaybettim diye. Korktum seni kaybettim diye babacığım. Babacığım kucağıma gel, seni kaybetmeyeyim. <laughs> Babacığım seni bir kere kucağıma alabilir miyim? La git kedi. <laughs> Bir kere kucağıma alabilir miyim? Baban kaybolmaz merak etme, hadi gel diyor. Oo, buradayım baba, buradayım. Küçük olduğum için gözükmüyorum sadece. <laughs> Şuna bakar mısınız? Babayla kızın uyumuna bakar mısınız? Başın sağ olsun diyor. Kime diyor bu ya bu? Ağırım kızım, ben nasıl taşıyacağım diyor. Baba senin kafan nerede? Beni koyduğunuz yere bakın diyor. <laughs> Ya babamın dikkati çabuk dağılıyor ya. Ha ben <laughs> şoför koltuğuna yanlışlıkla ben oturmuşum. Pardon babacığım. Pardon baba. <laughs> Şuna bakar mısınız? Şu kız havada kaldı. Aa, bir şok. Paranormal olaylar. Havada duruyor kız. Ne güzel. Ne? Ne güzel esiyor diyor bir de. Vallahi orada kaldı kız arkadaşlar. Brookhaven'da paranormal olaylar yaşanıyordu. Hiç kimsenin haberi yoktu. Ben şoktum. <laughs> <laughs> Deli mi ne? Babamın adı da Johnny Cehenneme. Aynı ben yani. Ay anne hoş geldiniz diyor. Babama aşıkmışsınız. Aşıkmışım babama. Şöyle bakayım. Hoş buldum diyor. Hoş bulduk, hoş bulduk. What diyor da. <laughs> Ben mi ne diyor? Yes. Şen baba. <laughs> Baba güzel mi? <laughs> Baba güzel mi? Babam bana öyle paya veriyor. Yok biz arkadaşız diyor. Olmaz. Niye diyor? Anne lazım bize. Herkes ihtiyacı olan açsın abla. Bize anne lazım şu anda. <laughs> Ne olmaz diyor. Arkadaş olmaz. Anne olsun. Gelene kadar anlaşın, annem olsun. Ben yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi 2 yaşındayım ya. Bir 7 yaşına gitmem şoku yok mu bunlara? Gitmem şoku yok mu bunlara? Artık büyümeye başlayalım bence biz. Bu arada ne yazışıyorlar bakayım. Bu arada babam işi götürüyor. Evlensek mi yazıyor altta. Vay paşa adam evlensek mi? Bir çocuk için diyor. Kaç çocuk istiyordun abla, o mu? <laughs> Bir çocuk için evlenilebilir. <laughs> Hemen buradan izleyeyim. Bir çocuk için değil diyor. Tamam evlenelim diyor. Vay be. Sortluyorum. Sortluyorum, evleniyorlar şu anda arkadaşlar. <laughs> Dur, ikimiz için de diyor. Oha ne için diyor kız da, ikimiz için de diyor. I love you. Neyse hadi gel diyor. Lan beni eve atıp gidiyor. Allah belanızı vermiş. Beni eve atıp gidiyorlar ya. Aa, İnge. <laughs> Vallahi gidiyorlar. Çocuk diyor kız. O da diyor ki karşın içeride diyor. Allah belanı vermiş senin ya. Ha geldi geldi. Buradayım, görünmüyor muyum? Tamam gidiyorum. Allah Allah, tam büyüyecektim. Lan babam beni büyüklükten göremiyor ya. Kızım gel diyor. İyi bari. Neredeyse psikolojim <laughs> bozulacaktı. <laughs> Tüyünü falan unutup psikolojim bozulacaktı. <laughs> Ben gidemem bahçeye. Ben gidemem bahçeye. Yılana bak bak yılana. <laughs> Arkadaşlar yolculuk yapıyoruz ya, o yüzden. <laughs> Düşünsenize yolda bir çocuğu şöyle arabada gördüğünüzü. <laughs> Düşünün de hayal edin yani. Lan babam bizi nereye götürüyor? Nereye gidiyoruz diyor. Nikah salonuna diyor. Şarkı da mük diyor. Nikah salonuna mı? Arkadaşlar ben hiç iyi değilim. <laughs> Şarkı mük diyor ya. Sizin düğün için her şey. <laughs> <laughs> Ayarladım diyor arkadaşlar. Hani gelinlik damatlık diyor. <laughs> Bu nasıl bir damatlık giyebilir ki? Gerçekten bir sorar mısınız? Sorar mısınız? Bu nasıl <laughs> damatlık giyebilir? Ufuk uvu kafasıyla. <laughs> Nikah salonu nereye ya? Yanlış yere geliyor. Kesin kiliseyi arıyor bu. <laughs> Kilisede nikah kıyarken uvu. <laughs> Mezarlıkta kıyacak herhalde nikah. Erik dalı gevrektir. <laughs> Erik dalı gevrektir. Amanın başıma ya gelmiş. Kız başladı düğüne diyor. Tabii ya. Tabii ya ye. <laughs> Düğün benden sorulur. Bak dedim ya kiliseye diye. Baba bu adam kim? <laughs> Baba bu adam kim? Merhume okuyor şu. Ben buraya giremem Müslümanım diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Geç kızım. Geç geç geç. Tuvalet oğlu skibidi dedim arkadaşlar. <laughs> Cenaze töreni mi nikah töreni mi diyor. Sizi karı koca ilan ettim geçti. Nikah diyor arkadaşlar. Sizi karı koca ilan ettim geçti. Hadi bak. Hadi tebrikler. <laughs> Giyinsene diyor arkadaşlar. Babam bayağı ciddi yani bu konuda. Bayağı bir ciddi. Beni falan unuttu. Ben de giyinip geleyim mi babiş? Vallahi giyindiler. Beni de hiç kimse umursamıyor. Kendimi dışlanmış hissediyorum. <laughs> Uvu ve TV ben diyor. Karım olmayı kabul ediyor musun diyor arkadaşlar. Evet, evet, evet de anne, evet de anne. Düşünmem lazım diyor. Tövbe estağfurullah. Nikah salonunda düşünecek şey mi bu? <laughs> Bunu daha önce düşünüp gelmen lazım değil mi? <laughs> Bunu daha önce düşünüp. Ben zort yazacağım arkadaşlar. Ben de zort ben. <laughs> Ben de zort yazdım. <laughs> Çocuğa bak. <laughs> Evet diyor. Alkış, alkış, alkışlayalım arkadaşlar. Durun bir dakika. <laughs> Ben de kabulüm diyor. Oley, oley, oley. Ben de zort yalnız. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yarabbi yarabbi. Ne yaşıyorsunuz lan? Pasaportu imzalayak diyor. Babam annemi yurt dışına götürüyor. O zaman oyun havası oynayın. Erik dalı gevrektir. <laughs> Erik dalı gevrektir. Annemle babamın düğününde ben yurt dışına mı gidiyoruz diyor. Aa babam imzalıyor vallahi. Bayağı bir imzalıyor. <laughs> Baba ben de geliyor muyum? Babam beni götürmeyecek gibi ya, hayırlısı. Tamamdır diyor. İmzalıyorlar. O zaman oyun havası. Artık aileyiz diyor. Vay be, duygulanacaktım neredeyse de trollde olduğum aklıma geldi. <laughs> Çocuk da gelecek mi bizle diyor. <laughs> Annemin yalnız nikaha giderken taktığı şapkaya bakın. Hiç normal değil. Evet diyor. Babam üçle evet diyor. <laughs> Baba gel damat oyna başı oynay. <laughs> Bak bak. <laughs> Gel bakayım babacığım, öyle damat olmak kolay mı? Oyna başı oyna bakayım. Babacığım neye gidiyor şu? Ha babam düğün salonuna hazır. Ya baba neden bu kadar <laughs> romantiksin? Ya babacığım. <laughs> Benim rüyaların saçmalık seviyesi yemin ederim şu anda bu. <laughs> <laughs> Erik dalı gevrektir. <laughs> Vay be, vay be, adam tüm dansını sergiledi. Anne, efendim diyor. Bir tuvaletle evlenmek nasıl bir duygu? <laughs> Babanın tipi değişecek, yakışıklı aile babası olacak diyor. Wow, wow, evet diyor. Arkadaşlar, arkadaşlar burası bir simülasyon. <laughs> Bu simülasyonun oyunu olmalı gerek yani. Anam, annem için, babam için biraz önce güneş açtı. Şu anda yağmur yağıyor. Birazdan da kar yağar. Düğünleri için her şey. Bereket, bereket. Ben de biriyle evleneceğim. Ben de biriyle evleneceğim. Bana ne, bana ne? <laughs> Bence yeter diyor. Babam sıkıldı. Hadi gidelim o zaman. Hadi babanın tipini değişeceğiz diyor. Yağmur da yağıyor diyor. Babam o kadar ciddiye alıyor ki. O kadar <laughs> ciddiye alıyor ki RP'yi. Şu an gerçek hayatta gibi hissediyorum. Tamam bebeciğim. <laughs> Kuaföre gidiyoruz diyor. Niye kuaföre gidiyor? Ha, babamın tipini değiştireceğiz. Okey. Kuaföre gidiyoruz. Babamı değiştireceğiz. Buradan <laughs> tuvaletten normale döndüreceğiz babamı. İnşallah. Otur babaş. Babaş otur. <laughs> O değiştirsin arkadaşlar. Babamın tipini değiştiriyoruz. Baban oluyor mu diyor. Oluyor. <laughs> Senin baban var ya diyor kız arkadaşlar. Bana o beni sevmiyor. Yeni baba bulmam şoku. <laughs> Annem diyor ki ben senin için evlendim. Bir şey olmaz. Benim için de boşandın gittin. Boşandın gitti. <laughs> Annemi de buraya getirdim. Yeni babaya bak, Şilindir. Şilindir. <laughs> Oo, kaşlar ola oyay. Ben giyiyorum. Siz konuşun. Siz konuşun. <laughs> Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen büyüyelim artık. Artık büyüyelim. Yeter artık. Hadi büyüyelim. Büyümüş halimin şoku. <laughs> Baba sen de kimsin diyor. 8 yaşındayım. Tanımadın mı? Şedrik'in dediği gibi. 8 yaşındaysan hayat gerçekten zor. Gerçekten zor. Oha diyor. <laughs> Ya. <laughs> Anne acıktım. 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 Yemek hazırlayalım aşkım diyor. Vay be. Babama bak ya. Babama bak. Babam nereye gidiyor? Pardon. <laughs> Pardon, nereye gidiyor babam ya? Tamam diyor arkadaşlar. Ne yersin kızım diyor. Hamburger. Hamburger yerim. Anam, eski babam geldi. <laughs> Eski babam geldi, korkuyorum. Eski babam geldi. <laughs> Annem saklanıyor. <laughs> Eski babama karşı annem saklanıyor. <laughs> Adamın duruşu. Babam normal insan olmuş. Ama beyaz hala. Hala normal değil. Buldu bizi diyor. Evet. Ne diyor? Açsanıza diyor. <laughs> <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Polisi çağırsak diyor. <laughs> Benim karım kızım git diyor babam da. Biz hiç karışmayalım. Hiç olayda yokmuş gibi bence. <laughs> Bence biz hiç olayda yokmuş gibi karışmayalım. Onlar benim diyor. Yeni evlendik biz diyor. <laughs> Lan <laughs> babam attı. Eski babam yeni babam attı. Ben şok, umurumda değil, yemek yiyorum. <laughs> Eski babam bir şeyler yazıyor ama. <laughs> Ne diyor? Ne olur musunuz? Git yanındaki kızın ol diyor. <laughs> Arkadaşlar babam aşkım diyor. Biz iyi saklanıyorduk arkadaşlar ya. <laughs> Maalesef biz yeni aile kurduk, çok mutluyuz diyor. Aha, annemin gaddarlığı peki. <laughs> Özür dilerim Skibidi tuvalet abi. Gerçekten <laughs> bunu ben mi istemedim yani. Kaslarına hayranım aşkım diyor. Aa, gitti babim. Babi. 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 <laughs> Babim gitti. Bugün de eskiler için yakalım diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Anne ben WC'ye gidiyorum. Tamam kızım diyor. Gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Benim birden büyümenin şoku. Hadi gidelim annemle babamın yanına. Zap zayıfım <laughs> yemin ederim. Kore idollerine yazılacağım. <laughs> Anne? Annem ne yapıyorsun? Anneciğim bir oraya bir oraya gidiyor. O kadar şaşırdı. <laughs> Lan bu ne diyor babam? Kızım. <laughs> Kızım. <laughs> Tamam büyüyorsun da niye ten rengin değişiyorsun diyor. Çünkü ben rengimi açtırdım. Benimle aynı yaşa geldim, ben mi doğurdum şimdi seni diyor. <laughs> Neyse ben Sevim'in yanına gidiyorum family. Güle güle. Güle güle. İzin vermiyoruz diyor. Bu kız gibi sarı ol diyor aşkım diyor arkadaşlar. Manyak, kimi esmerdir kimi sarışındır değil mi arkadaşlar yani? Deli misin be? Deli misin be adam? Ne diyor? Hadi be anne, yürü be anne. <laughs> Yürü be anne. <laughs> Silindir annemle babamın arasındaki kavganın çıkması. Sen benim bu halimi beğenmiyorsan hiç beğenme diyor. Helal be. Helal be. Ben ilk kocama dönüyorum diyor. <laughs> Sikmedi tuvalete dönüyor arkadaşlar. Gitme diyor bu da. İlk kocasına döndü. Hadi naş. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Bu arada hangi babamı seçerdiniz siz olsanız yorumlarda yazın. Görüşürüz. Bay bay.